Herkese esenlikler, herkese kutlu günler. Malumunuz canlı yayınlar yapamıyoruz. Biraz vakit darlığı oluyor. E, canlı yayın açtığım zaman da çok uzun saatlere yayılıyor. Çok uzun videolar oluyor. Çok fazla izlenmiyor diye e, kısa videolar hazırlamak istedim. Bunu da anekdotla başlatıyoruz. Anekdot bir seri olacak. Araştırdığımız şeylerdeki ufak bilgileri küçük küçük videolar halinde sizlere sunmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz bir like'ınızı, abone değilseniz abone olmanızı beklerim. Kanalımıza katıl butonuyla destek verebilirsiniz. Süper Chat'le ya da Buy No Game, şurada Buy No Game üzerinden destek olabilirsiniz. Hatırlatmasıyla anekdot serimize başlamak istiyorum. Çok ilginç bir e, okumalar yaparken çok ilginç bilgilerle karşılaşıyoruz. Bunları sizlere aktarmak istiyorum. Küçük bilgiler, belki ufak bilgiler ama çok fazla anlam içereceğini düşünüyorum. Çünkü düşünen insanlar için, sorgulayan insanlar için muhakkak içlerinde bazı şeyler çıkıyor ki bizi şaşırtmasın ve düşünmeye sevk etmesin. Bu manada bu anekdot yayınları benim için çok önemli olacak. Önemli bir seri olacağını düşünüyorum. Malum kanalımızın en çok sevilen yayınları Hodri Meydan yayınları. Aslında inanan ve sorgulayan insanların farkını ortaya koyabilmek, bir beğeniyle karşılığını alıyoruz ve bizler de bunun çok verimli olduğunu düşünüyoruz. Bu anekdot yayınları da aslında monolog şeklinde geçecek ama e, çok fazla da düşündüreceğini düşünüyorum. Çünkü biz araştırırken bazı şeyler görüyoruz. Küçük bilgiler, küçük hikayeler ama çok büyük düşünce alemine bizi götürüyor. Videoyu çok da fazla uzatmadan hemen e, sunuma geçmek istiyorum. Yani bu anekdot neydi karşılaştığımız? Bundan bahsetmek istiyorum. Darun Nedve olayı. İslam Ansiklopedisinden alacağız. Yani birçok kaynakta aslında bulabiliyoruz bunu. Ama işte e, hadisleri bazen senetlerini, hadislerin kaynakları zayıf gösteriliyor. Ama İslam Ansiklopedisi kaynaklarıyla beraber verdiği için e, çok da fazla itiraz edilebileceğini düşünmüyorum ehli sünnet tarafından. Çünkü sahih hadislere dayanıyor. Hemen başlamak istiyorum. Kureyş kabilesinin atası sayılan Kusay, ölümü dört yüz seksen yılı. Hüza kabilesiyle giriştiği mücadele sonucu Kabe'yi bakma ve Mekke'yi idare etme işini üzerine alınca Kureyş kabilesinin kollarını birleştirdi. Şimdi Kusay'ı unutmayın. Bunun e, bundan sonraki soy kütüğü sıralamasında bir yere geleceğiz. Buraya önemli bir hatırlatma yapayım ve devam edeyim. Daha önce çadırlarda yaşayan Mekkelileri Kabe merkez olmak üzere Mekke ve çevresine yerleştirerek onların meskenlerde yaşamalarını sağladı. Yani konar göçerlikten birazcık böyle sabit yaşama almaya çalışmış. Bu arada bazı Arap kabilelerinin elinde bulunan dini vazifeleri değiştirilmemesi gereken dini, dini gelenekler olarak gördüğü için yine onlara bıraktı.
Yani ibadetlere karışmamış. Kabe, Haç ve Mekke idaresiyle ilgili Sidane, Hicabe, Sikaye, Rifade ile Nedve ve Liva görevlerini ise kendi üzerine aldı. Yaklaşık dört yüz kırk yılında Kabe'nin kuzeyine tavafa başlanan yerin arka tarafına Darül Nedve denilen toplantı yerini yaptırdı. Kapısını da Kabe'ye doğru açtırdı. Burası zamanla, şöyle bir bilgi vereyim, burada yazmıyor ama zamanla hani gözünüzün önüne gelen bir Kabe'nin sütunları falan vardı ya, veya böyle bir üst mihrabını gördüğünüz Sefa Merve tepelerinin olduğu yer, onun içerisinde kalıyor. Eskiden Kabe bomboş bir bina şeklindeydi. Etrafta herhangi bir yapı yoktu. İşte bunun kuzeyinde tavafın başlandığı yerin arka tarafına bir yapı yaptırıyor ve Kabe'sinde şey kapısını da Kabe'ye doğru açtırıyor. Darül Nedve esas itibariyle bir asiller meclisiydi. Her türlü savaş ve barış kararının alındığı, görüşlerin belirlendiği, nikah merasimi ve ergenlik çağına gelmiş genç kızların gömlek giyme törenlerinin yapıldığı bu meclise Kusay oğullarından başka Mekke'deki Kureyş boylarının kırk yaşından yukarı başkanları katılabilirdi. Burada önemli bir ayrıntı var. Şuranın muhakkak yani hani bu, bu kısım çok önemli. Ergenlik çağına gelmiş genç kızların gömlek giydirme törenlerinin yapıldığı bu meclis diyor. Hani çokça diyorlar ya kız çocukları diri diri gömülüyordu. Nereden geliyor peki ergenlik çağına gelmiş genç kızlar ve onların gömlek giydirme törenleri? Hani öldürülüyordu yani, diri diri gömülüyordu ya. Devam edelim. İbn İshak'a göre, İbn Hişam L yüz otuz iki demiş. Kusay Darün Nedve'yi yaptırmadan önce bu toplantılar onun evinde yapılıyordu. Kureyşliler kendisine o kadar bağlıydılar ki nikah merasimi onun evinde yapılır. Başkalarına gelen herhangi bir olay başlarına gelen herhangi bir olay burada konuşulur. Başka kabilelere karşı savaş bayrağı yine burada açılırdı. Ergenlik çağına gelen kızların, bir daha belirtiyor burada, gömlek giyinme, giydirme işi de onun evinde yapılır. Gömleğin açık bırakılması gereken yeri burada yırtılıp kızın üzerine giydirilirdi. Kureyş kabilesi başta ticaret kervanlarının gönderilmesi olmak üzere bütün önemli işlerini burada konuşup kararlaştırılırdı. Can alıcı yere geliyoruz. Belki de yayının başladığı yer. Darül Nedve kim tarafından yaptırıldı ve peygamberin orada ölüm emri verildi mi? İşte tam o yer, oraya geliyoruz. Müslümanların Medine'de günden güne güçlendiklerini gören Mekkeli müşrikler Ebu Cehil'in teklifiyle Hazreti Peygamber'in her kabilenin birer temsilcisinden ulaşacak bir topluluk tarafından evinden hicret için çıkar çıkmaz öldürülmesi de burada kararlaştırıldı. Yani Darül Nedve denen e, meclis binası diyelim buraya ya da kararların alındığı bina diyelim. E, binada toplanıyorlar. Ebu Cehil de o dönemde buranın da başkanlığını yapıyor. Halbuki o zamanlar Ebu Cehil değil. Ebu Cehil peygamberin verdiği bir lakap.
Oranın da Darül Nedve'nin de başında bulunuyor ve toplanıyorlar. Diyorlar ki Ebu Cehil'in teklifiyle evinden hicret için çıkar çıkmaz öldürülmesini de burada kararlaştırmışlardı. Devam edelim şimdi. Peki şimdi Darül Nedve. Evet, Darül Nedve'yi kim yaptırmıştı? İsterseniz bir de ona bakalım. Ee, Darül Nedve'yi İslam peygamberi Muhammed'in dördüncü kuşaktan dedesi Kusay bin Kilab'ın Mekke'nin kuzeyindeki tavafa başlama noktasının arka kısmına Kureyş kabilesinin ileri gelenlerinin istişare etmeleri için yaptırdığı binadır. Bakın tamam, itiraz edebilirsiniz Wikipedia'nın kaynaklarına ama burada altta kaynakları da yazıyor. Siyer-i Nebi Darül Nedve adlı bölümden alınmış. Yani gene İslam kaynaklarından alınmış bir bilgiyi paylaşıyorum. Çünkü bu şeyi maalesef İslam kaynakları çok fazla dile getirmek istemiyor. Yani peygamberin ölüm emrinin alındığı yer peygamberin dört kuşak üstü dedesinin. Hani hep şu anlatılırdı. Aklıma gelen bir şeyi paylaşmak istiyorum. Şuraya okuyayım isterseniz sonra onu dile getireyim. Ee, Kureyş kabilesinin ileri gelenlerin istişare etmeleri için yaptırdığı binadır. Yapımından sonra Mekke halkı şehirle, şehir yönetimiyle ilgili olarak burada toplanıp özgürce fikirlerini ifade etmişlerdi. Her türlü kararın alındığı, savaş ve barış kararlarının görüşüldüğü, nikah törenlerinin ve ergenlik çağına, bakın aynı bilgileri yazıyor. Yapıldığı bu meclise Kusayoğullarından başka Mekke'deki Kureyşoğullarından kırk yaş üstü olan aynı kaynak bakın. Ama İslam ansiklopedisinde şurayı göremiyoruz. İslam peygamberi Muhammed'in dördüncü kuşaktan dedesi Kusay bin Kilab. Neden bunu söylemiyor? Bu bilgiyi eksik veriyor. Neden eksik veriyor? Çünkü peygamberin dördüncü kuşak dedesinin yaptırdığı yerde peygamberin ölüm emri veriliyor. Hep böyle ehli sünnet kaynaklarında şunu duyardım ben. Peygamberin Hazreti Adem'e kadar bütün nesli tertemizdir. Yani hiçbir sorun yoktur. Ama ne hikmetse dedesinin yaptırdığı yerde peygamberin ölüm emri veriliyor. Bu çok ilginç değil mi? Ve gelinen bir istişare silsilesi. Ben de birçok sorular oluşturdu. Ee, bunu paylaşmak istedim. İlk anekdot videomda e, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kısa bir video olmasını istedim. Anekdotlarda böyle kısa videolar olacak. Beğendiyseniz like tuşunu basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, katıl butonu ve ByNoGame üzerinden de destekte bulunabilirsiniz. Diyerek yayını tamamlıyorum. Yorumlarda buluşmak üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.